İsmim Adem Tevent, orman mühendisiyim. Amenajman Planlama Baş Mühendisiyim. Ee, bin dokuz yüz seksen dokuz Iğdır doğumluyum. Ee, iki bin on yedi yılında e, Burdur'a yerleştim. Ee, hem mesleğimi bir yandan özel sektörde icra ediyorum. Bir yandan da e, ticaretimle birlikte siyasi olaraktan Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Sonrasında da istifa ederek İl Genel Meclisi adaylığına başvuru yaptım. Ee, öncelikle tabii konumuz e, seçim, bu yerel seçimlerde İl Genel Meclisi, Belediye Meclisi ve Belediye Başkanlığı için. E, kendim de İl Genel Meclisi'nde aday olduğum için e, bu konu üzerine çalışmalar yaptım. E, İl Genel Meclisi'nin öncelikle geçmişine ve tarihine bakmak isterim veya size söylemek istiyorum. Şimdi İl Genel Meclisi bin dokuz yüz on üçlü yıllarda Osmanlı tarihi döneminde de e, aynı yerel yönetim e, mantığında kurulmuş. E, bin dokuz yüz seksen beş yılında e, Y S ve Köylere Hizmet Götürme Birliği şeklindeki e, kurumlarla birlikte birleşerek Köy Hizmeti, Köy Hizmetleri Birliği olarak kurulmuştur. Köy hizmetlerinden sonra da iki bin beş yılında köy hizmetleri kapanarak İl Özel İdaresi e, çerçevesi kapsamında e, yerel yönetim ve yerel siyasetçilerle birlikte meclis kurularak bir yönetim şeması oluşturulmuştur. Bu yönetim şeması içerisinde e, günümüzde baktığımızda günümüzün e, siyasetinde İl Genel Meclisi'nin çok önemsiz bir konuda olduğunu, hiç kimsenin fikrinin olmadığı veya düşünmediği bir ortam olarak görüyorum. Yani çoğunluklu olarak, insanların ağırlıklı olarak bu konu hakkında bilgisi olmadığını tespit ettik. E, İl Genel Meclisi aslında Türkiye'deki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi neyse bir ilin de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi veya İl Genel Meclisi oranın meclisidir. Yerleşik mahalle ve belediye sınırları dışındaki bütün yerleşimlerin, köylerin, e, mecraların e, yönetimleri tamamen İl Özel İdaresi'ne bağlıdır. Ve İl Özel İdaresi'nin e, meclisi burayla ilgili imarında, katı atığında, çöpünde, gelişiminde, her şeyinde karar alan ve yatırım yapan veya yatırımlarıyla gelir kazandıran bir kurum İl Özel İdaresi. Meclis de buradaki yapılacak olan sosyal tesislerin, atıkların, çevre düzenlemenin, mimarın, her şeyin önünü açan ve takip eden e, meclis konumundadır. Şimdi e, günümüzde e, insanlar tamamen kendi yaşam alanlarını düşündüğünden dolayı köy, köy kapsamındaki insanların durumunu anlamamakta ve işleyişin nasıl olduğunu da bilmiyorlar. Yani e, ülkemizde ne yazık ki işiniz düşmediği müddetçe nerede ne iş çözeceğinizi bilmiyorsunuz. E, genelde e, tapu işiniz düşerse tapuna gidersiniz. İmara bir işiniz düşerse imarı öğrenirsiniz. E, İl Özel İdaresi'nde köyde yaşıyorsanız İl Özel İdaresi'nin tanımlarını öğrenirsiniz. Şimdi ben şahsım kendim orman mühendisi olarak e, iki bin on bir yılında mezun oldum. iki bin on bir iki bin on iki yılında mezun oldum. E, ve mesleğimi o yıldan bu yana on iki yıldır da icra ediyorum. Son üç yıldır da planlama baş mühendisi olaraktan Orman Teşkilatı içerisinde özel sektör bazında planlamalar yapıyorum. Bu planlarımız özellikle e, köy kapsamları içerisinde olduğu için köy yatırımları, köyün e, ihtiyaçları, köylünün e, gereksinimleri bazında planlar yapıyoruz biz. Bu ağaç üretimi oluyor, ağaçlandırması oluyor, hayvansal oluyor, tarımsal kalkınma oluyor. Bu gibi projeler içerisinde bulundum. E, Burdur ilimizin de İl Genel Meclisi'ni e, araştırdığımda e, bir öz eleştiri olarak, yani bunu e, bir siyasi olarak değil, insanların e, kötü bir manada olmamak kaydıyla, yani onları da kesinlikle tenzih ediyorum. Ancak e, özel idare içerisindeki İl Genel Meclis üyelerine teknik personelin olmadığını ve teknik olarak gerçekten o köylünün ne ihtiyacı olduğunu, ne yapılması gerektiğini e, araştırılmasında biraz eksikliklerin olduğunu gördüm. Ben şahsım e, özel idarenin daha fazla hizmet yönünde değil de biraz da yatırım kapsamında çalışmasını düşünenlerden birisiyim. Bu e, İl Özel İdaresi, belediye, bu gibi kurumlar tamamen e, yatırım amaçlı veya hizmet amaçlı kurumlar değildir. İl Özel İdaresi ve belediyeler kendilerine ayrıca gelir getiren ve insanların toplumsal kalkınma, kalkınmalarını sağlaması için, düzenlerini kurabilmeleri için gelir de sağlayan bazı kurumların içerisindedir. Tabii bunu yaparken e, işin boyutuna baktığınızda biraz da eşitlik kavramının da oturması gerekiyor. İnsanların e, her köyün, yüz doksan üç köyümüzün, Burdur ilimizdeki yüz doksan üç köyün içerisinde yaşayan bütün vatandaşlarımızın bu ihtiyaçlarının karşılanması gerekiyor. Şimdi e, yol tabii ki lazım, asfalt lazım, su deposu lazım, su lazım ama bunlar bir hizmet değil. Bunlar o vatandaşların, o toplumun zaruri ihtiyaçlarını mecburen karşılamak zorundayız. Onun haricinde bizim ilimizde e, ve Türkiye'nin e, konjüktüründe şu an geri dönüşüm konusunda, atık e, yönetimi konusunda birçok projeler var. Ama ancak Burdur İl Özel İdaremiz bu konuda biraz daha zayıf, biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Köylerdeki atıkların bir araya getirilip ayrıştırılıp ekonomiye katılması ve bu üretilen ekonomiyle köylü, köylülerin daha çok kalkındırılması gerektiğine inanıyorum. Ve bunların e, geliştirilmesi için projelerin yapılması gerektiği elzem bir şekilde ortadadır. Hiçbir e, zaruri yatırım hizmet manasına geçmez. Asfalt, köy, köy yolları, ne bileyim e, su deposu, bunlar, bunlar insanların zaruri ihtiyaçlarıdır. Bunlar illaki görülecektir. Ama insanların ihtiyaçlarını karşılarken de tamamen devlete dayalı çalışmamak gerekiyor. Biraz da biz toplum olarak üretmemiz gerekiyor. Üreterek hem ekonomimize, hem toplumumuza, hem çevremize de gelir sağlamamız gerekiyor. Bu geliri sağlarken de gelir kalemlerini oluşturmamız gerekiyor. Şimdi e, Türkiye konjüktüründe birçok resmi kurumun e, birbirinden habersiz şekilde birçok yatırımları var. KOSGEB yatırımları var, e, T D D K yatırımları var, tarımsal kalkınma yatırımları var, orman e, işletmenin Orköy yatırımları var. E, bu hizmet yatırımları içerisinde ağaçlandırma çalışmaları vardır. Köylerin, her köyün nüfusu oranında veya insan sayısı kadar veya toprak alanı kadar su e, politikasıyla birlikte ağaçlandırma sahaları yapılıp köylülere bu su e, sorunuyla birlikte ağaçlandırmanın da yapılarak e, bir gelir sağlanabileceğini savunuyoruz. Bunu e, ormanda sadece kızılçam değil, yanan sahalarda bunu gördük. Badem ağaçlandırması, ceviz ağaçlandırması, harnup ağaçlandırması, zeytin ağaçlandırması gibi kırsal kalkınmaya destek olacak Orköy kapsamında birçok projemiz olup ancak e, otuz, elli iki merkez köyümüzde, merkezde hakim olduğum için ve Burdur tamamındaki yüz doksan üç köyde e, kırsal kalkınma çapında veya kapsamında ağaçlandırılan çok nadir üç beş projenin olduğunu gördük. Bu kapsamda biraz da özel idarenin kendi bütçesinden ağaçlandırmaya destek verip Orköy alanlarıyla birleştirip bu destekleri birleştirerek bir proje bazına getirerek e, köylülerimizin de çabasıyla, onların da emekleriyle, onlara vereceğimiz desteklerle daha ileri seviyeye çıkabileceğimizi de e, gündeme getireceğiz inşallah. Yani bunu bir şekilde e, insanlarımıza duyurup insanlarımıza bunu anlatmamız gerekiyor. Tabii öncelikle insanlarımızın İl Genel Meclisi'nin ne yaptığını, neler yaptığını anlatmamız gerekiyor. Ve insanlarımızdan ben şunu bekliyorum. İl Genel Meclisi sıradan bir meclis değildir. Belediye meclislerinin belediye başkanı meclis başkanlığı yapar ama İl Genel Meclisi'nin aynı şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzeni neyse aynı düzende çalışmalara devam ederler. İmar komisyonlarıyla, gelir komisyonlarıyla, maliye komisyonlarıyla, köylere hizmet götürme komisyonlarıyla birçok faaliyette komisyonları vardır. Bu komisyonlar içerisindeki projelerin tamamına baktığımız zaman gelir kaynaklı hiçbir proje yok. Bizim amacımız, ben orman mühendisi olarak, Adem Tevent olarak ilimize bu projeler kapsamında neler gerekiyorsa kendim birebir açığım. Bu e, seçimlerin kesinlikle bireysel veya partisel olmadığını söyleyeyim. Ben Burdur'da yaşayan bir vatandaşım ve Burdurluyum ve bu, bu şehrimde ben kalkınmasını ve ilerlemesini herkesten daha çok istiyorum. Bizim gibi insanların da e, tabii siyasetçiye, politikacıya da ihtiyacımız var. Orada e, bizim esnafa da ihtiyacımız var ama biz orada bir şehir yönetiyoruz. Orada biz bir köy yönetiyoruz. Orada insanların dengesini sağlıyoruz. Yaptığımız yatırımları da Tüm e, kalbimle söylüyorum, bütün yatırımlarımızı da yüz doksan üç köyde yaşayan ve e, emeğiyle, çabayıyla e, tutunmaya çalışan insanlarımıza eşit şekilde dağıtacağız. Bunu da dağıtırken de e, seçim çalışmalarımda da en çok dile getireceğim konulardan bir tanesi de budur. E, köyler bazında çok farklı bir projemiz var ve buradan sağladığımız gelirleri resmi kurum aracılığıyla, desteklerle ve hibe bağışlarla, özel idarenin bağış adı altında da gelir sağlayabiliyor, onu da söyleyeyim. Ee, bu şekilde köylerimize tek tek her nüfusun başına e, gelir sağlayacak ve maddi kazanç sağlayacak getirili şekilde projelerimiz de var. Bunu dernekler bazında, vakıflar bazında birçok e, konuda değerlendirip e, köyde yaşayan insanlarımızın birebir kazançlarına dokunacağız. Sonrasında e, öncelikle tabii biz e, bu kalkınmaları, ağaçlandırma çalışmalarını, köylere hizmet götürmesini, gelir desteklerini yaparken de tabii e, şunu da söylemek isterim. Burdur ilimizdeki hayvancılık ve tarım ve hayvancılık şehri kapsamında e, özellikle hayvancılık namında Türkiye'de ismi geçen illerden birisiyiz Burdur olarak. Ancak e, Burdur'daki hayvancılık sistemi dünya üzerindeki en zor hayvancılık sistemlerinden bir tanesi. Ahır hayvancılığı. Ahır hayvancılığında e, otlatma sahası olmadan, hiçbir şekilde e, üretimini sağlayamayarak sadece dışarıdan yemiyle, desteğiyle, ilacıyla ayakta tutulan bir hayvancılık sistemi bu. Hayvancılarımızın da en büyük e, zorlandığı alanlardan bir tanesi de kesimhaneler. Özellikle e, eski dönemlerdeki e, kooperatif anlayışı tabii günümüzde biraz daha değişti. E, biz de günümüzle beraber değişmek zorundayız. E, hayvancılık üretiminde yoğun olan köylerimize kesimhaneler kuracağız. Bu kesimhaneler aracılığıyla hem köylümüzün daha uygun fiyata kesimini yaptırıp ilerleyen zamanlarda ve köylerin de muhtarlar birliğiyle birlikte yani bir birlik kurulması bazında çalışmalar yapacağız. Bu birliği de hep birlikte hayvanlarımızın etinin e, değerini kaybetmeden, üreticisinin de e, zararını e, göze almasına göz yummadan onların da kazanmasını isteyerek toplu halde bir e, satış noktaları ve kesimhanelerin e, başta kurulmasıyla başlayacağız. Bu aşamayla e, diğer iç organlarının, yani sakatat dediğimiz kısımların da e, geri dönüştürebilir kısımlarında, hayvan yemi olarak kullanılması kısmında veya e, sakatat yemeği üzerine olan e, fabrikalarla görüşülüp bu şekilde pazarlaması yoluna da gireceğiz.
Diğer bir konu hususlarımızda toplumumuzun daha çok köylerimizin destek konusundaki yaptığı mücadeleleri aslında e, biz insanlarımıza kendi elleriyle vereceğiz. Asıl amacımız bu. Ee, özel idarede teknik bir personel olarak oraya köylünün gerçekten ihtiyacının ne olduğunu, suyu kaynaklarının nasıl korunması gerektiğini, şimdi özel idare kapsamında e, gündeme baktığımız zaman bütün toplantılar içerisinde yol, su, elektrik, depo bu gibi yatırımları görüyoruz. Aslında özel idarenin o köy kapsamındaki kullanılabilir içme suyuna kadar koruması gerektiğini, oradaki atık suların dönüşümüne kadar tesisini kurması gerektiğini, oradaki çöp atıklarının dahi bertarafında yetkisi olduğunu hiçbir şekilde unutturmayarak bunların hepsine bir bir devletin yatırımını gelir getirme yönünde ne kadar gelir getirebiliriz açısından bakarak köylülerimize de kazanç sağlatarak bunu toplumumuzun ve devletimizin, milletimizin ekonomisine katacağız. Bizim e, öncelikle insanlarımızın e, bize destek olmasını başlıca sebeplerinden bir tanesini de şu olarak görüyorum. Ee, biz kesinlikle, e, ben tabii bu e, toplantımızda e, konumuz İl Genel Meclisi'nin görevleri, tanımları, ne yapması gerektiği, neler yapılabilirliği konusu üzerine. E, ancak biz toplumsal olaraktan siyasi çekişmelere, kişisel kavgalara, kişisel hırslara, makam mevki işgallerini bırakarak tamamen toplumumuzu düşünmesi, yani toplumumuzu düşünmemiz gerekiyor. Toplumsal olarak düşünmemiz gerekiyor. Her bir insanın bir birey olduğunu unutmamamız gerekiyor. Ve desteklerimizi sağlarken de her zaman söylediğim gibi biz siyaset gömleğini giydik, ideolojik kravatımızı taktık ve parti ceketimizle yola çıktık. Allah nasip eder de kazanırsak, kazandıktan sonra ben parti ceketimi çıkaracağım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin İl Genel Meclisi olarak değil, ancak ben milletimin ve vatandaşımın her bireyini bir olarak görüp siyasi gömleğim ve ideolojik kravatımla bu işi yürüteceğime de söz veriyorum. Orada vatandaşımın, halkımın, insanımın sesi olacağıma buradan da ekranlar karşısında söz veriyorum. Biz toplumsal olarak bütün her projeyi uygulamak zorundayız. Kendi geleceğimiz için, gençlerimiz için. Şu an e, nüfus oranına baktığımız zaman Burdur'un e, seksen bir bin seçmeni var. seksen bir bin seçmenin on yedi bini sadece köylerde yaşıyor. elli iki köyde on yedi bin kişi, otuz beş mahallede altmış dört bin kişi yaşıyor.
Yani bu şu anlama geliyor. Çok vahim bir durumdayız. Gerçekten köylerimiz terk ediliyor, yalnız bırakılıyor ve evler harabeye dönüyor. Tarımsal araziler yok ediliyor. Tamamen ee, bir ee, deza, yani nasıl diyeyim, dejenere olmaya başlıyoruz. Aslında biz üreten bir toplumuz. Şimdiye kadar tarım politikalarıyla ürettik, kırsal kalkınmayla ürettik. Ancak biz üretimimizi ekonomiye dönüştüremedik. Dönüştürürken ve bazı kısımlarda siyasi olarak, ideolojik olarak, kişisel olaraktan hırslar konusunda, kavgalar konusunda hep kaybettik. Biz bunu kesinlikle yapmayacağız. Toplumumuz için ne gerekiyorsa, insanların köyüne dönüp tarımında yaptığı zaman kaybetme endişesini ortadan kaldıracağız. İl Genel Meclisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşını tek tek düşünüp de bir anayasa kanunu üretebiliyorsa, İnşallah bizler de oraya geldiğimizde bir teknik personel olarak bir e, kırsaldan gelen, köyden gelen e, ve köylerin kalkınması için proje yapan bir kardeşiniz olarak bu konular üzerinde birebir çalışarak ve bu çalışmalarımıza sosyal medyada, birebir sahada insanlara anlatarak yapılmayanların neden yapılmadığını, sosyal çekişmeden mi yoksa siyasi çekişmeden mi olduğunu anlatarak veya köylülerimizin neler yapması gerektiğini anlatarak, şu an insanlarımız e, yirmi dönüm otuz dönüm arasını dikmektense on yedi bin liraya güvenlik bekçisi olmayı tercih ediyor. Önce bunun bir altyapısının araştırılması gerekiyor. İnsanlar neden e, burada asgari ücretle çalışmayı tercih ediyor? Sebep ne? Diyor ki hayvancılık diyor ağır geliyor. Tarım ağır geliyor. Ağır gelmiyor kardeşim. Adam verdiği emeğin karşılığını alamıyor. Adam hayvanını özel sektörde kestiriyor. Ben özel sektöre karşı değilim. Ama tekelleştiği zaman karşıyım. Burası tekelleşmemesi lazım. Rekabet ortamı oluşması lazım ve bu rekabette hem tüccarın hem tarımın, çiftçinin, hayvancının kazanması gerekiyor. Biz de bu ağaçlandırma çalışmalarında tabii biz ağaçlandırdık bıraktık diye bir şey yok. Orada üretilen ürünün köylünün olduğunu ve biz sadece kabuğuna talim olacağız. Biz kabuğunu istiyoruz. Neden? Bununla pelit üretimi yapacağız. Pelit üretimiyle biz ekonomimize bir şekilde yine katkı sağlamaya başlayacağız. Her yerde şu an pelit sobaları yayılmaya başladı. Ve bizim burada üretim yapmamız gerekiyor. Avrupa'dan almaktansa burada kendimizin üretmesi gerekiyor. iki bin altı senesinde yağmur suyunun geri dönüşümüyle ilgili ben bir tez hazırladım ve rapor hazırladım. Ee, çatılardaki yağmur sularının geri dönüşümüyle ilgili. Ne yazık ki E, bunu bilinçli insanlar yaptı. Antalya bölgesinde çok çok defa denedik ve yapıldı. Halen de e, kullanılıyor. Ben kendi evimde de bunu bu şekilde kullanıyorum. Yağmur suyunun depolanarak ve dönüştürülerek kullanılması, yağmur suyunun meror terasla nasıl sulanması gerektiğini, günümüzdeki susuzluğun nasıl giderilmesi gerektiğini biz hepimiz sokaklarda Burdur'da kar yağmıyor, Burdur'da yağmur yağmıyor diyerek artık kar yok diyoruz. Yağmurla yetinmeye çalışıyoruz. Yağmur suları toprakların doyum suyu değildir. Toprakların doyum suyu kar, kardır. Kar yağarsa toprağın altında su deposu oluşur. Ve kar yağmadığı için de bizim artık acil bir şekilde, elzem bir şekilde yağmur sularından nasıl faydalanırız? Yağmur suyunu nasıl insanlara öğretiriz kullanılmasını, nasıl depolamasını kullanırız, bunu öğretmemiz gerekiyor. Bunu da sizin de bildiğiniz üzere insanlar veya ben şahsım e, nasıl sekiz yıldır burada kendi derdimi anlatamadıysam e, aday olarak e, bu meclislerde koşturarak veya bu makamlara geldiğimizde de dile getirmenin daha doğru olacağına, daha etkili olacağına inandığım için adaylığımı koymak istedim. E, İl başkanımıza buradan da çok çok teşekkür ediyorum. Kendisi de genç olan e, ve e, mesleki anlamda e, yetkili olan kişileri görev alması inancında olduğu için bize de birçok destekte bulunarak, önümüze geçerek inşallah e, onun da desteğiyle de bu yolda başarılı oluruz. Benim asıl amacım e, insanların mesleğini icra edebilen makamlarda olması gerektiğine inanıyorum. Belediye meclisindeki insanların mimar, inşaat mühendisi, şehir plancısı insanların olması gerektiğine inanıyorum. Ha e, bu yine diyorum bazı makamlarca yanlış yere yorumlanmasın. Ben diğer insanlarımızı dışlamıyorum kesinlikle. Kesinlikle ayrıştıran bir insan değilim. Sadece şunu söylüyorum. Hiç olmasa yirmi beş kişi seçiliyorsa bu makamlara, bunun on tanesi bari mesleki olsun, teknik elemanlar olsun. İl Genel Meclisi'ne yirmi beş kişi seçiliyorsa, yirmi yedi kişi seçiliyorsa bunun hiç olmasa üç tanesi, beş tanesi yetkili bir kişi olsun. Kendisi teknik eleman olsun. Bu konular hakkında tez yapmış olsun, bu konular hakkında çalışmış olsun. Şimdi geçen bir e, abimizin ziyaretinde, e, tabi bu abimiz e, zirai çalışmalar üzerine e, icralar yapıyor. E, bir e, rakibim diyeyim artık, yani siyasi partisi önemli değil, bir rakibim de beraberiz, oturuyoruz. Rakip de değiliz tabii, yani rakip, e, rekabetimiz sadece e, kanuni açılardan seçilmemiz gerektiği için, bir partide mensup olmamız gerektiği için söylüyorum. Şimdi e, dedi ki ya arkadaş dedi, sen dedi benden destek istiyorsun da dedi diğer arkadaşa. Şurada dedi tohumları dedi ters çevirsem dedi, tohumların bir tanesini bilmezsin dedi. Anasının tohumunu bilmezsin dedi. Buğdayın ne olduğunu bilmezsin dedi. Arpanın ne olduğunu bilmezsin dedi. E şimdi Adem burada oturuyor. Adem'in yaşı genç olabilir dedi. Ama bu çocuk tarımdan geliyor. Bu çocuk köylü planlamasından geliyor. Bu çocuk iki bin yirmi yılında Burdur'un tamamının Köy kalkınma projelerini yaptım ben. Aziziye köyündeki Aziziye köyündeki Kestel Dağı'nın su havzası olduğunu bilen kaç tane Burdurlu hemşerimiz var? Ben buradan soruyorum. Ben şahsım ve Aziziye Köyü muhtarımızın e, talepleri doğrultusunda sahaya gittik. O sahanın gerçekten gar çukurları olduğunu, içme suyu havzası olduğunu tespit ettik. Biz orada tamamen üretimi bıraktık ve orayı içme suyu havzası olabilir diye o sahayı komple korumaya aldık. Ve bunu Burdurlu olarak otuz beş mahalle elli iki köyden kaç kişi biliyor? Biz bunları duyurmak için bu makamlara ben gelmek istiyorum. Bu makamlarda sizin sesiniz olmak istiyorum ve şehrimin kalkınmasını istiyorum, su havzalarının korunmasını istiyorum. Çünkü yarınımız gerçekten zor. Yarınımız gerçekten aşırı şekilde zor. Ee, geleceğimize, gençlerimize, çocuklarımıza bırakabilecek belki bir şehrimiz olmayabilir. Bu bir vahim bir gerçektir. O yüzden biz şimdiden e, saygıdeğer vatandaşlarım, e, yetkili, etkili ve projeli kişilerin bu makamlara gelmesini ve bu makamlarda mesleği konusunda icra etmesi için, elinden gelenleri yapması için sizlerin destek vermesini istiyorum. Desteklerinizin her zaman teknik elemanlar üzerinde olmasını, onların da bu konular üzerinde çalışıp devamlılık esas, esas etmesi için sizlerin de desteği lazım. Buradan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için inşallah faydalı olmuşuzdur. İleriki zamanlarda da seçim çalışmalarımızda da tabii sıralamalarımız belli olmadı. Sıralamamız belli olduktan sonra inşallah daha iyi bir şekilde size net bir şekilde projelerimizle huzurunuza çıkacağız. Projelerimizin ne derece katkısı olacağına siz vatandaşlarımız e, seçim sonucunda e, göstereceksiniz, göstereceğinize de inanıyorum. E, buradan herkese çok teşekkür ediyorum. E, bu yayında da emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi günler.